Bu fragman, adının hakkını verircesine herkesi arada bırakıyor. Yaşamla ölüm, cesaretle korku, sahiplenme ile suçlama arasında sıkışmış karakterler. Açılışta gelen "sakın sakın bir şey olmasın" cümlesi, sadece bir endişe değil. Bu bölümün ruh hali. Tehlike geçmiş gibi görünse de doktorun "risk henüz geçmiş değil. Yoğun bakımda kalacak" sözleri, gerilimi diri tutuyor.
Mercan'a yöneltilen sert çıkışlar fragmanın omurgası.
Mercan ne biçim adamsın lan sen?
Yanındaki kadını bile koruyamıyorsun. Bu replik, yalnızca bir öfke patlaması değil. Erkeklik, sorumluluk ve koruma kavramlarını sorgulayan açık bir meydan okuma. Ardından gelen, her kim yaptıysa, bunun bedelini ödeyecek sözü ise, intikamın soğuk gölgesini bölümün üzerine düşürüyor. Aile dinamikleri de en az tehlike kadar sarsıcı. Anası babası varken ona mı kaldı? Bu soru, iyi niyetle mi yoksa haddini aşmakla mı hareket edildiğini tartışmaya açıyor. Üstelik kocası onu iyice benimsemiş cümlesi, sahiplenmenin sevgi mi yoksa kontrol mü olduğu sorusunu gündeme getiriyor. Fragmanın duygusal zirvesi ise daha şiirsel bir dilde geliyor. Sanki dünya sadece ikimiz için nefes alıyor mu? Zaman dursun burada. Bu göl, kayık ve pis masal gibi. Burada Arafta, bir mekan olmaktan çıkıp bir duygu haline dönüşüyor. Kaçmak mı, yüzleşmek mi? Masal mı, kabus mu? En vurucu itiraflardan biri. Neden ona bir şey olacak diye bu kadar korkuyorum? Bu korku, aşkın mı yoksa suçluluğun mu sonucu? İşte tartışmalı nokta tam da burada başlıyor. Fragman, Mercan'ı hem kahraman hem de suçlu gibi sunuyor. Sen bugüne kadar tanıdığım en cesur kadınsın diyerek yücelten dil, aynı anda yanındaki kadını bile koruyamıyorsun diyerek yerle bir ediyor. Peki gerçekten sorun Mercan'ın yetersizliği mi? Yoksa herkesin yükü tek bir adamın omzuna yıkması mı? Ayrıca sana ihtiyacım var ve pes etme sakın replikleri. Destek mi yoksa duygusal bağımlılık mı? Dizi, bilinçli olarak bu sınırı bulanıklaştırıyor ve izleyiciyi taraf tutmaya zorluyor.
Arafta 11. Bölüm 2.
Fragmanı, yüksek gerilim, kırılgan ilişkiler ve ahlaki gri alanlarıyla izleyiciyi nefessiz bırakıyor. Bu bölümde kim masum, kim suçlu? Cesaret mi ağır basacak, yoksa korku mu? İşte asıl soru bu.
Oikealle osoittava etusormi sen ne düşünüyorsun?
Mercan gerçekten suçlu mu? Yoksa günah keçisi mi?
Yorumlarda fikrini yazmayı unutma. Pushpin beğenmeyi. Bel kanala abone olmayı.
Konuşma balonu ve yorum yapmayı sakın ihmal etme. Tartışmayı birlikte büyütelim.